Evet.
Ablam için helva yapacağım. Üçüncü gün olacak çünkü.
Evet. Bir tanem. Seni çok seviyorum. Ablam, ablam kurban olsun. Dağıtacağız sitede, herkese dağıtacağız Bahar'ım. Ellerine sağlık şimdiden Bahar'ım. Kurban olurum sana ben.
Teşekkürler. O zaman şu ablam gibi Kore kahve.
Evet. Nihal'cim, arkadaşım.
Abla.
Bir tane dur. Hemen hazırlayayım sana.
Geçen gece, dün gece, bu gece, üçüncü gece ve biz helva yapacağız. Abla seni çok seviyorum. Kelimeler anlatmaya yetmiyor.
Allah kabul etsin.
Bir tane daha vereceğim Bahar'ım. Evet, bunu iyice kavur arkadaşım. Nihal'cim, mekanın cennet olsun, ruhun şad olsun. Seni çok seven kıymetli bir ailen var arkanda. Güzel bir kız kardeşin ve bir tane daha küçük bir kız kardeşin var. Işıklarla uyu arkadaşım inşallah. Seni çok seviyoruz.
Kore kahve.